Merhaba arkadaşlar. Uluslararası İşletmecilik Dersi sekizinci ünitesi kapsamında soru çözüyoruz. Sorumuz şu şekilde. Finansal işlemlerin kayda alınması ve raporlanmasında kullanılan para biriminin satın alma gücünün değişmediği varsayımı aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Piyasa değeri ilkesi, B. Tarihi maliyet ilkesi, C. Cari değer ilkesi, D. Gerçeğe uygun değer ilkesi ve E. Eşleştirme ilkesi. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar B şıkkı tarihi maliyet ilkesi. Tarihi maliyet ilkesinde işletmeler e, işlemlerini muhasebeleştirirken işlemin gerçekleştiği günkü e, para birimi üzerinden e, işlemi muhasebeleştirirler ve e, raporlarını da bu değer üzerinden yaparlar. E, finansal raporlarını bu değer üzerinden hesaplarlar. E, tabii tarihi maliyet ilkesine göre enflasyonist durumlarda e, işletme varlıklarının daha düşük e, raporlanmasına e, yol açabilir bu tarihi maliyet ilkesi. E, sorumuza tekrar döndüğümüzde finansal işlemlerin kayda alınması ve raporlanmasında kullanılan para biriminin satın alma gücünün değişmediği varsayımı tarihi maliyet ilkesini ifade eder. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B şıkkı tarihi maliyet ilkesidir.